Herkese Burcu ile Neler Mümkün kanalına hoş geldiniz. Ben Burcu Ertemel. Bugün sizlere numeroloji hakkında bilgi vermeyi seçiyorum. Benim bakış açımdan numerolojiyi de bir de böyle dinleyin. Bende nasıl bir farkındalıklar oldu, neler değişti, neler dönüştü, ben nasıl uyandım, neleri dönüştürdüm. Bunlarla ilgili ufak ufak sohbetler etmek istiyorum sizlerle. Numerolojik analiz kişinin adı, soyadı, doğum tarihiyle yapılan bir analizdir. Kişinin karakteristik özelliklerinin hakkında bilgi verir. Hangi alanlarda zorlanacağını, hangi karmik borçlarla geldiğini, bu hayata gelişin amacının sebeplerini, hangi yıllarda dönüşüm yaşayacağını gösterir bize. Kısacası bize rehberlik eder bu analiz. Şimdi ben bu alanda da ilk girdiğimde numerolojiyle başladım. Ben ayrıca bir mühendisim. Biraz da sayılarla oynamak benim hoşuma gidiyor. Toplamak, çıkarmak. Çok fazla bir şey yapmasak da mod dokuza göre toplama yapıyoruz. Onlardan da bahsedeceğim. Hiç endişelenmeyin. Ee, ilk dediğim gibi numerolojiyle girdim. Hani Access'le girdin diyeceksin. Öbür videomda öyle çekmiştin. Hani ilk bir numeroloji oldu. Yalan olmasın. Ondan sonra da Access var. Ama şöyle neden e, o, o şekilde söyledim. Numerolojiyi aldığım zaman a, yorumlamada tam bir böyle anlam verememiştim. Kendimle örtüştürememiştim. Çünkü bilincim daha açık değildi o zaman. Şu an mesela, şu an değildi bu <laughs> uyandıktan sonra diyelim. Hani ha benim kök çakram, evet ben bu alanlarda zorlanıyorum. Evet kök çakram kapalıymış benim falan filan. Ama ben bunu aşıyorum şu anda falan dediğim anlar oluyor. Aynı zamanda şöyle söyleyeyim, numeroloji hangi çakralar, çakraların doğru çalıştığını, hangi çakralardan karmik borcumuzun olduğunu gösteriyor bize. Şimdi çakra nedir diyeceksiniz. Çakra bedene enerji gönderen noktalar. Ee, omurganın sütununda olarak geçiyor. Buradan yediye kadar var. Kök çakrasından tepe çakrasına kadar çıkıyor. Ayrıca numerolojide sekizinci ve dokuzuncu çakralardan söz ediliyor. sekizinci çakra aura alanımız, dokuzuncu çakra da spiritüel alan. Benim mesela analiz ismim Burcu, soyadım Ertemel. Analiz edildiği zaman çok fazla çakralarda boşluk vardı. Çizgi olarak atıyoruz. Biraz sonra analiz yapacağım, göstereceğim size onları. Ee, dediğim gibi çok mesela vahvahlanmıştım. Aa benim bu kapalı, şu kapalı, ne yap? Ama aynı zamanda anlam da verememiştim. Çünkü bilincim dediğim gibi açılmadığı için ne oldu şimdi? E gelmiyor, ne oldu falan diyordum. <laughs> Şu an çok iyi anlıyorum mesela yorumlarken. Neyse, hediyelerini aldım. Bundan daha iyi nasıl olur?
Ee, dediğim gibi numeroloji ayrıca e, bize ortaklık yapacağımız kişiyle mesela pin kodlarını bakıyoruz. Pin kodları hakkında e, yorum yapabiliyoruz. İşte evleneceğimiz zamanın tarihine bakıp yorum yapabiliyoruz. Evleneceğimiz kişinin pin koduyla kendi pin kodumuzu birleştirip yorum yapabiliyoruz. Çoğu alanda bize rehberlik ediyor. Aynı zamanda sayıların bir frekansı, bir titreşimi var. İsmin de öyle. Düşünsenize ömrünüz hayatınızı bana hep Burcu Burcu diye seslenirdi. Size de Ayşe, Fatma, Emine, Ahmet, Mehmet diye seslenirdi. Sürekli o ismin titreşimini alıyorsunuz. Hani bu titreşim gerçekten kişiyi etkiliyor. Sayıların zaten e, frekansı var. Bazen mesela görürsünüz, hep aynı sayıları görürsünüz. Mesela oturduğunuz evden tutun da kullandığınız cep telefonuna kadar hani hepsinin bir frekansı bulunmakta arkadaşlar. Hepsini teker teker değineceğiz. Tek videoda olacak şeyler değil bunlar zaten. Ben kendi, de, kendi bakış açımdan numerolojiyi anlatmayı seçiyorum sizlere. Ee, bende ne gibi farkındalıklar oldu? Ben nelere uyandım? Neleri dönüştürdüm? Onlardan bahsedeceğim. Hani böyle benim bakış açımda dinlemiş olacaksınız videoyu. Hediyeleri nelerdi? Size nasıl bir katkı olur bu video? Şimdi analize geçelim. Analiz üstünden gösterip anlatmaya devam edeceğim. Evet, birden dokuza kadar rakamlarımızı yazdık. Az önce bahsetmiştim, dokuz moda göre çalışılıyor numeroloji. Çünkü dokuz tane rakamımız var arkadaşlar. E, dokuz mod ne demek Burcu? E, her sayıyı dokuza bölüyoruz. Kalanını yazıyoruz. Ona göre hesap çıkıyor. İlerleyen dakikalarda daha net bir şekilde anlayacağınız şekilde anlatacağım. Şimdi dokuza kadar yazdım. Bunu neden yazdım? Direkt listeyi vermedim size. Sistemini anlayın. Takıldığınız zaman siz de bunu çıkartabilirsiniz hemen. O yüzden başlıyorum. Birinci harfime gelen A, ikinci harf B, üçüncü harf C ve Ç. Ç'yi de buraya alıyoruz. Bu Batılıların alfabesine göre düzenlenmiş bir sistem bu arada. Yani bizim noktalılar, yumuşak G falan. Onlar da mesela G'si yumuşak G'yi aynı yere alacağız. Devam ediyorum. D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, Q, R, S ve Ş, T, U ve Ü, V, W, X, Y, Z. Bu şekilde.
Şimdi ben kendimin isim analizini yapacağım. Hem bahsettiğim o çakralardan gelen çizgilerden bahsedeceğim, nasıl yapılıyor. Önce bir ismimi yazıyorum buraya. Şimdi alfabeye göre hangi sayıya karşılık geliyorsa buraya da onları yazacağım. B harfi gördüğünüz gibi ikinci. U harfi üçte. B dokuz, üç, üç. E harfi beşte, dokuz, T ikide, beş, dört, beş, L üçte. Az önce dokuz tane çakradan bahsettim sizlere. dokuzdan bire kadar yazmaya başlayacağım şimdi. Evet. Şöyle bir çizgi çiziyorum ben. Şimdi başlayacağım buradaki çıkan sayıları buraya taşımaya. iki çarpı koyuyoruz her harf karşılığında üç, dokuz, üç, üç, beş, dokuz, iki, beş, dört, beş, üç. Olmayanlara da böyle çizgiler atıyoruz. Az önce şeyden bahsettim. Bunlar dedim hani kapalı değil yani. Az önce kapalı dedim ama bunlardan karmik borcum var benim. Yani birinci çakradan, altıncı çakradan, yedinci çakradan ve sekizinci çakradan. Eğer ki ben bunları dengelemezsem ya da farkındalığım uyanmazsa bu alanlarda hep bunun negatifinden besleneceğim. Negatif tarafını çekeceğim. Sonra diyeceğim ki bunlar benim başıma niye geliyor? Aynı zamanda çakralar aşağıdan yukarıya bir dişli çark gibi düşünün arkadaşlar. Burasının kuvvetli olması gerekiyor. Benim buradan ders almam gerekiyor. Tabii ben bunu ilk analiz aldığım zaman bu olayı anlayamadım. Nasıl bir ders olacağını, ne olduğunu, ne bittiğini anlayamadım. Şimdi gelin detaylı anlatayım sizlere. Evet arkadaşlar, benim analizimi gördünüz. Siz de kendi isminizi yazıp omurga sütununa döktüğünüz zaman kendi analizinizi çıkartabilirsiniz. Tabii ki de numeroloji sadece bundan ibaret değildir. Bir sürü analiz var. Bu sadece ufak bir kısmından bahsettim sizlere. Benim analizimde gördüğünüz gibi kök çakradan isim, kök çakradan harf desteği almıyorum ben.
Ee, ben bunu tabii ki de ilk mesela analiz yapıldığında ben ee, nasıl ya ben biliyorum dört tane çakradan işte destek almıyorum, bitmişim ben ölmüşüm diye yorumlamıştım. Kasık, yani kesinlikle siz böyle bir şey kapılmayın. Bu benim bilinçsizliğimden ibaret, uyanık olmadığımdan ibaret. Şu an mesela baktığım zaman evet bu alanlarda zorlanıyorum ama ben bu alanlardaki sınavımı vermeyi seçiyorum. Nasıl oldu bendeki uyanış? Ee, önce kök çakradan başlayalım. Birinci çakradan destek. Birinci çakra çok önemli bir kere. Burasının kuvvetli olması lazım. Bu çarkın kuvvetli olacak ki diğerleri rahat bir şekilde dönsün. Buradan alamadığın zaman diğer alanlarda ne kadar dönerse yine destek alamıyorsunuz. Aşağıda da çökme yapıyor bu. Şey gibi düşün, piramit gibi düşünün. Aşağısı zemini kuvvetli olacak ki yukarısı rahat bir şekilde yani dengeyi kurabilirsiniz. Neyse. Kök çakra nedir? Ee, liderliktir. Almaktır. Bir şeyleri alabilmektir. Ben demektir. Önce ben. Ben demektir. Ben de bu yoktu. Önce ben diyemiyordum mesela. <laughs> Negatif kısımları mesela çukur diye adlandırılan kısımlarda aşırı bencil olabiliyor bu kişiler. Hmm, bağımlılıkları olabiliyor bu kişilerin. Ondan sonra hırslı olabiliyor, pasif saldırgan olabiliyor. İşkolik olabiliyor. Bu tarz özellikleri var. Hmm, negatif özellikleri tabii ki de. Ee, aynı zamanda neler iyi geliyor derseniz de mesela kırmızı renk kök çakraya iyi gelir. Ee, doğa yürüyüşleri kök çakraya iyi gelir. Bende ne oldu? Ben kozmik enerji terapistiyim arkadaşlar. Kozmo enerjetik olarak geçiyor. Ben kozmik enerjiye girdiğimde bu kök, köklenme olayını algılayabildim ancak. Seans kozmik enerjide, e, kozmik seansları aldığım zaman ikinci seansta olması gerekiyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Seansımda kurumuş bir toprak gördüm. Çatlak bir toprak. Görüntü gitmedi gözümden. Dördüncü seansta o kurumuş topraktan ağaç çıktı, filizlendi, yapraklandı, dallandı, budaklandı. Yani kozmik enerjiyle ben biraz çakralarımı, karmik borçlarımı falan dengeliyorum. Size de öneririm. Bilmiyorsanız da biraz araştırın. Benimle de iletişime geçebilirsiniz kozmik enerji hakkında. Kozmo enerjetika olarak geçiyor. Şimdi bu videoda direkt kozmiği anlatmayacağım sizlere. Numeroloji konumuz. Ama benim uyanışım, benim buradaki karmalardaki borçlarımı dönüştürme kozmik enerjiyle tamamlandı. Yani <laughs> anlatılmaz yaşanır kozmik enerji, bambaşka bir boyut, bambaşka bir realite. Hepsinin tadı ayrı ama kozmik enerjinin tadı bambaşka. Onun için de ayrı bir video çekeceğim zaten. Ee, orada detaylı olmasa da elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Evet, aynı zamanda hangi çakranın benim de karmik borcu? altı, yedi, sekiz. altı aile olabilme. Türkiye'de çoğu kişinin mesela altıncı çakrası şeymiş. Desteklemiyormuş harf ismi. Çünkü harfleri F, O, Ö, X. X zaten bizim alfabemizde yok biliyorsunuz.
F O, F O Ö de çok fazla isimlerde bulunmuyor. Tabii ki de var. Fatma, Ozan, Ömer falan diyeceksiniz bana, <laughs> söyleyeceksiniz de. Genel olarak söylüyorum. Bu şekilde buna bilgisini verdim. Hmm. İşte kendi siz de analiz yapıp buradan yorum yapabilirsiniz bana hangi çakralarınızda karmik borcunuz olduğunu. Ben de yorumlarda size cevap verebilirim. Bu şekilde ilerleyebiliriz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone tuşuna basmayı unutmayın. Ee, kendinize çok iyi bakın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz Burcuyla Neler Mümkün olarak. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.